Sen beni çekemedin, ben orada bir inek daha aldım sana. Sen de babamın oğluna sat.
Senin rızan yetişilir mi?
Allah razı olsun.
Gel buraya gel.
Ya bak şimdi ben yapmıyorum röportaj yoksa.
He. Niye?
Şimdi siyasete gireceğim, pek konuşmak.
Yok yok, girme oraya. Hayvan pazarı bak, geç karşıma.
Olsun, yok yok tamam. Yok.
Geç karşıma.
Yoksa çok şeyler konuşurum da ben boş ver. Başka zaman inşallah o gireceğim zaman konuşacağım.
Olsun, olsun. Olsun.
Mehmet Orhan Akkoyunlu'yu tanıdın mı? Geçen bizim köye gelmiş konuşmuşsunuz.
Dur abi. Kapıyı bir kapatayım, dur. Sevgili izleyenlerim, evet. Bugün 3 Ocak 2023 ve bu yılın ilk hayvan pazarını ne yaptık? Sizlerle paylaşmaya çalıştık. Fiyatlarını, yükselişlerini, serzenişleri, her bir konuyu şöyle objektif şekilde ne yaptık? Ortaya koymaya çalıştık. Elimizden geldiğince 2 haftada, 3 haftada bir ne yapıyoruz? Hayvan pazarımızdaki gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Röportajlarımızı yapıyoruz. Vatandaşın durumunu dinliyoruz. Şu an bugünü bir genel bir değerlendirme yapacak olursak, evet, bugünün genel bir değerlendirmesini yapacak olursak, hayvan fiyatlarımızda bu hafta yükseliş var. Bunun için pazarımız durgun ve hayvan sayısında pazara girişte eksiklik var. Gerek çevre illerden ve gerekse Bayburt'un köylerinden hayvan pazarına girişte zayıflık var. Fiyatlar yüksek, o yüzden fazlaca alışveriş yapmıyor. Bunu cambazlarımız neye bağladılar? Yani bu işle uğraşan, ticaretle uğraşan, hayvan ticaretiyle uğraşan kişiler neye bağladılar bu işi? Et fiyatları 10-15 lira zam almış. Onların söylemiyle ben de söylüyorum. Zam almış. Buna bağlıyorlar. Bu hemen pazara yansıdı. Ve bunu ben gayet net söyleyebilirim ki bu işi yapan insanlarımız kendi alanlarını çok iyi takip ediyorlar. Hayvan fiyatlarını, yükselişi, yemi, otu, deni, her bir şeyi çok iyi takip edip ona göre pazara geliyorlar. O yüzden yani cambaz deniliyorsa boşa da cambaz denilmiyor yani.
Hiçbir ticarette cambaz ismi yoktur. Sadece hayvan pazarında cambaz ismi var. Bu işle uğraşan kişilere verilen isim cambaz. Adı üstünde. Dediğim gibi çok iyi ne yapıyorlar? Girdileri, efendim pazardaki durumu, süt mamulleri, yağ, peynir, et fiyatlarını çok iyi takip edip ona göre pazar değerlerini oluşturuyorlar. Bu tür pazarlarda, bu tür haftalarda genellikle şunu söyleyebiliriz. Genellikle şunu söyleyebiliriz. Böyle iniş çıkışlı haftalarda şey az oluyor. Alım satım az oluyor. Piyasa dengelenmesi bu hafta değil de önümüzdeki haftaya belki olabilir. Önümüzdeki haftaya ben fiyatlar dengelenir diye söyleyebilirim. Evet. 3 Ocak 2023 tarihli hayvan pazarımızdan, evet, bütün Bayburtlara selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun.